Arkadaşlar herkese selamlar, hepinize hoş geldiniz videoya. Bugün Minecraft bölüm 2'deyiz. Bugün katılacağız. Ben Instagram'da gezinirken bir tane ağaç ev gördüm. Bir tane ağaç ev yapıyor. Adam mükemmel yapıyor. Bugün onun 3. bölümde onu yapmaya çalışacağız. 2. bölümde eşya toplayacağız. Şimdi şu 4 tane fırında onları alalım. Dur. Ne şuraya bir maden yapsam. Öyle kazacağız şuralarda. Bu arada bakırlardan eşya yapılıyor. Öbür bölümde söyledim bilmiyorum ama. Oyunu kulaklıktan oynuyorum. Çünkü kulaklıktan oynamasam hiç ses kasamadığım için. Artık videolarda konuşuyorum ya. Kimseden utandığım yok yani. Şöyle şunun yarısını alalım da. 5 tane pişsin değil mi? Güzel. Demir kalsın bence şurada. Bu da biraz hızlı pişerse yani. Oo. Şimdi şunları pişireceğiz yine. Ne onu pişirmeyeceğiz lan şunları. Pürüzsüz taş yapacağız. Maden fırını yapacağım şimdi. Şunları pişirelim. Bu bakırlardan ne güzel eşyalar yapılıyor. Ya ben bu oyunun sesini hiç sevmiyorum ya. Bizim bu arada kömür bulmamız gerek yine. Herhalde demir de lazım maden için yani. Fırın için. 5 tane demir ha. Ya oğlum bu nasıl iş? Ben 5 tane demir nasıl vereyim buna? Neyse bulacağız, vereceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunları pişmeye verelim. Biz de dışarıda gidelim. Şimdi gidelim. Yemek falan toplayalım biz de.
Şuralarda bir yerde deniz yok mu hiç ya? Oğlum denizlik alan yok mu hiç ya? Oyunun sesini lütfen kapatalım be. İzleyici modu hile değil bu arada. Bunu şimdiden söyleyeyim. Bazılarımız hile. Oğlum yok ya, deniz evi. Kalıntı bile yok burada. Sadece yakınımızda bir tane maden var ya. Şimdi bunları alalım. Minecraft Survival bitti mi hardcore başlayacağız. Başlayacak. Odunları kazmamız gerekiyor. Taşınacağız buralardan. Şimdilik buralarda kasılalım da. Lan iskelet sesleri. İskelet gel de sana bir. Allah! Oğlum benim yemeğim de az ya. Yine gel lan buraya. Yapacak bir şey yok. Yoksa böyle aç kalırız. Domuz haramları yemem. Biz bu arada evi kaybettiysek bu arada yani. Oğlum sıçmayalım lan. Canım iki bu arada.
Şurada da var. Oğlum bu arada biz sıçtık. Evi kaybettik. Ha şuradaymış lan. Ben de bir an kaybettik diyorum. Ama sen açtın, kaçsana. Heh, şunları alalım. Bakın bunlardan eşya yapılıyor. 3 tane daha mı? Vay be. Bakırları kazacak mıydık be? Bakırlarla eşya mı yapılırdı be? Artık güçlüyüm ulan. Bu bölüm iyi kasılalım ki öbürkü bölüm ağaç ev yapalım. Yok. Bu öbürkü bölüm değil de 4. bölüm ya da 5. bölüm kendimize bir ağaç ev yaparız büyük ihtimalle. Çünkü bir tane ağaç ev gördüm. Onun benzerini yapabilirsek yapalım. Bunlar ne zaman pişecek ya? Daha ben açım yani, o derece diyorum size. Oyunda açız bir de. Lan taşım var mı benim? Var. Aa, kömür bitiyor. Sıçtık. Bari bize şunları pişirelim de. Yemeğim çok kısıtlı çünkü. Adam kendi parmaklarıyla bana geliyor. Neredesin lan? <coughs> Yarabbi şükür. Birçok yaşınızı alırım arkadaşlar.
Evet, geldim. Birileri geldiydi. Onları bir kovalayıp geldim. Üf, aşağıdaydım, odamdaydım. Of, yukarı çıktım ya. Bu iş mi olur arkadaş? Uf, ha, video sırasında yemeğe vermiştim. Ha, yine geliyor arkadaşlar, bir dakika daha. Evet, geldim. Kovaladım geldim onları. Hayır ya, kömürler bitmiş. Şunlardan bir eşya yapalım öyle ya. Bir yemek sıkıntımız olmasa süper olacaktı. Şöyle sur gibi koyalım bunları da gelemesinler. Heh. Ya kazmayı kirletemem yine. Bunlarla kazalım. Hemen şunu şöyle. Oraya da bir kapak yaparız, uyuyalım da. Evet, neyse şimdi herkes ölsün de. 5 saldırı, 3 saldırı, 4 saldırı. Yani şeyden farkı yok diyeyim size. Taşla aynı. Ama bak, benim evime çıkmaya kimse cesaret edemez lan. Ha, geber. Neyse. Biz ağaç kırmamıza bakalım. Şuradan kazalım biraz da ya.
Romanı yazacağım. Bugün bayağı odun kırmalıyız ki o ağaç evi çok güzel yapmalıyım. O ağaç evi videosunu var ya, bir daha bulursam direkt YouTube'a atmayı planlıyorum. Ama büyük ihtimal aynısını yapamayacağız. Merdivenlerini falan yaparız da üstünü hiç bilmiyorum. Kendime çünkü benim bu ilim biraz kötü. Çok güvendiğim söylenemez kendime. İnşallah kaydı açmışızdır. Heh, kaydı açmış. Ya ben size bu halde yani video çekiyorum. Değerimi bilin be, değerimi. Yani her gün Minecraft gelmez. Yani Minecraft videosu çekmek çok kolay da değil yani. Mesela elimde size yetiştirmediğim daha 11 dakikalık şey var. Silah oyunu videosu var yani. Yani onu ne zaman paylaşayım? Yani siz silah oyunu mu desem, Minecraft desem, yani kararın ne olacağı belli. Mesela Granny serisi 4. Oyununu bitirdik. Sonra da 5. oyun var. Sonra 6. oyun var. Granny 6 The Secret var. İşte Granny 6 dediğim The Secret. Granny 7 bende var ama nasıl bir şey? İlginç bir oyun. Yani ben onun videosunu çekmem size. Bir tane odada tıkılıp kaldık yani o oyunda. Oğlum buralarda bir arada 5 mi var lan? Ne 5'ini ya? Bir tane kule gibi bir şey olur yani. Yağmacılar olur içinde. Ses kulaklığıma geldi yani.
Aa. Bizim ev var bura. Bak burada denizlik yer var. Var ya ağaç evi nasıl bir yere kursak diye düşünüyorum da. Var ya burayı ne de güzelleştiririz oğlum. Tam burayı kaybetmeyelim, unutmayalım da. Bak şurada da havuz gibi bir şey var. Mağara. Buraların içine hep gireriz lan. Allah'ım videoyu bitireceğiz daha ya. Artık intro vermiyorum yani. Intro versim gitti. Ben bir 20 dakika video çekeyim. Hemen ardından 15 saniye intro vereyim. Yani benim muhtemel bir 5 saatim alıyor. Zaten ben bunun şeyini yaptım. Direkt videoyu çekip size atmıyorum. Daha ayarlamaları yapıyorum videoda. Hataları var mı izliyorum. Yani değerimi bilin diyorum size. Değerimi bilin. Benim bir tane arkadaş var, hardcore videosu çekiyormuş. Odun kırmaya giderken küçük iki tane zombi bunu öldürmüş. Yani onun videosunu size verir vermem büyük ihtimal. Ekrana koymak isterdim. Ama koymayacağım. Oo, ölümüne gelmiş Baba Pro ya. Aa şey. Ne satıyorsun lan, gel bakayım. Takas yaparız belki, gel. 14 zümrüte. Kırılmazlık ve verimlilik. Su kovasındaki zümrüt. 5 zümrüte görünmezlik iksiri. Kazıkçı.
Neyse. Biz bir konudan saptırmayalım da. Hey hey. Gelin lan şurada biraz maden yapalım ya, canım sıkıldı. Ya şansa bak be abi ya. Ben bu kadar bir şanslı bir insanım anlamadım ki. Gözlerime inanamıyorum. Yalan o ya, yalan. Demir mi lan o? Oha. Bende bu şans ne sebep ne şans var abi bende ya. Bendeki şans kimde var arkadaşlar bu kadar söyleyin ya. Nasıl kömürleri harcamayalım da. Hemen şu eşyaları koyalım. Hemen yanına koyayım bunu. Anam ana. Hemen bir tane ayrı sandık yapayım mı? Oraya odunları koyarız. Sandığı da tam şuraya koyalım. Şimdi buradaki bütün eşyaları alalım. Tüm eşyalar dediğim yani odunları. Ağaç ev yapacağız ya. Onun için odun biriktirmeye çalışıyorum. Kalmadı bir şey, tamam. Şöyle. Güzel oldu ya, güzel. Neyse arkadaşlar, videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ben de çok yoruldum zaten. Oy. Videoyu yoruldum. Ben değerim birini size sabah sabah video ben çekiyorum ya. Bunu kim yapar be size? Kim yapar be? Neyse. Hoşçakalın, bay bay.